Teşekkür ederim. Ben de bugün saat 11.30 civarında AK Parti Sinop Milletvekilliği 24. dönem adaylığı için başvurumu yaptım. Bu başvurunun gerek ülkemize, gerek Sinop'umuza, gerekse şahsi olarak bana ve tüm dostlarıma, arkadaşlarıma hayırlı olması temennisinde bulunuyorum. 4 yıl milletvekilliği, 1 yılla yakında burada il başkanlığı yaptım. Bu 5 yıllık süre içinde yapmış olduğumuz siyasi faaliyetlerde bana çok yakın davranan, içtenlikle beni kabul eden ve yapmış olduğumuz faaliyetlerde destek veren, katkı sağlayan tüm dostlarımıza, tüm Sinoplu arkadaşlarıma, partili partisiz tüm bu sürece iştirak eden herkese, özellikle de bugüne kadar beni hep destekleyen teşkilatımıza, yol arkadaşlarıma, başta il başkanımız ve ilçe başkanlarımız, yönetim kurulları olmak üzere, il genel meclis üyeleri olmak üzere, belediye başkanlarımız dahil bunların hepsinden çok büyük destek gördüm, yardım gördüm, katkı sağladılar. Bunların tümüne teşekkür ediyorum. Basından da ilişki ve irtibat kurduğumuz arkadaşlarımız bize çok büyük yardımda bulundular, destek verdiler. Yapmış olduğumuz açıklamalarla sayfalarında yer verdiler. Vermeyenler de oldu. Bunu da burada belirteyim. Hakkımızda haksız isnatlarda bulunanlar da oldu. Bunlarla bir müddet iletişim kurmaya çalıştık ama daha sonra bundan vazgeçtim. Herhangi bir faydası olmadığını gördüm. Ama bunların dışında kalan geniş bir basın topluluğu bize çok büyük destek verdi. Bunlara da çok teşekkür ediyorum efendim. Bundan sonra da hizmet amaçlı olarak milletvekili adaylığına talibim. Şunu da kesinlikle belirteyim. Bu çok önceden bir siyasi büyüğümüz tarafından söylenmiş bir sözdür. Siyaset amaç olarak hedefinde hizmetten başka bir şey gözettiği zaman gayesindeki hikmeti kaybeder, insana yanlışlar yaptırır. Öyle bir yanlışa düşmekten Cenab-ı Hak bizi korusun. Hakkımızda hayırlı olanı versin. Böyle düşünüyorum. Bu 4 yıllık zaman zarfında Sinop'un altyapı sorunlarıyla ilgilendik ve bu altyapı sorunlarının halledilmesinde büyük çapta hükümetimizden, bakanlarımızdan ve Sayın Başbakanımızdan büyük destek gördük. Bugün bildiğiniz gibi Sinop'un ulaşım sorunu aşağı yukarı bitmek üzeredir. Ben buraya geldiğimde 2006 yılının gazetelerine, 2006 yılının Sinop'un gündemine bakın. En büyük sorun ulaşım sorunu. Herkese kime sorarsanız bunu söylüyordu. Daha sonra havaalanı Sorununu ve Demirciköy Balıkçı Barınağı sorununu hallettik. İhaleleri yapıldı. Bunlar da bitmek üzere. Havaalanımız bildiğiniz gibi 3 sene önce açıldı. 3 senedir Sinop havaalanından istifade ederek uçarak gidip geliyor İstanbul'a. Bunun yanında barajlarımız bitti. Erfelek Barajı ilk defa devreye girdi. Daha sonra Dodurga Barajı ve şimdi de Saraydüzü Asarcık Barajı devreye girdi. Ve önümüzdeki bu yılın sonunda, 2011 yılının sonunda hidroelektrik santralı, Boyabat Durağan hidroelektrik santrali su toplamaya başlayacak. 2012 yılının sonunda da inşallah üretime, elektrik üretimine başlayacak. Türkiye'nin %3 elektrik ihtiyacı bu barajdan karşılanacak. Bu çok büyük bir rakam. Efendim, buradan Sinop topraklarından ülke ekonomisine büyük bir katkı sağlayacak. Bunun yanında biz emniyet binalarımızı yaptırdık. İki tane çok büyük muhteşem adliye sarayı kazandırdı AK Parti iktidarı Sinop'a. Efendim, eğitim camiasında da üniversitemiz AK Parti iktidarı tarafından gerçekleştirildi. İnşallah Sinop önümüzdeki yıllarda artık bir üniversite kenti olma yolunda mesai sarf etmeli. Sinop'un eğitim alanında da önünün açık olduğuna inanıyorum. 300'ün üzerinde derslik kazandırdık ve bugün ilk öğretim ve orta öğretimdeki tüm öğrencilerimiz bilişim teknolojisiyle tanışmış durumda. Efendim, bilişim sınıflarını gerçekleştirdik, teknoloji sınıflarını gerçekleştirdik. Bu yönden de görevimizi yaptık diye düşünüyorum. Bugün Sinop'ta aşağı yukarı 27 kişi, 26-27 öğrenciye bir öğretmen veyahut sınıflar 27 kişiden teşekkül ediyor. Bu da Türkiye'nin ulaştığı, bu konuda ulaştığı ortalama rakamın çok daha üstünde, çok daha rahat bir eğitim öğretimimiz var. Efendim, Sinop'a birçok resmi daireler, okullar, benzeri yerler kazandırdık. Bunun yanında hastanelerimiz tamamlandı. AK Parti iktidarı döneminde ilçelere de birer tane hastane kazandırdık ve bunlar da şu anda faal olarak Gerze'de, Durağan'da, Türkeli'de, Ayancık'ta faaliyetteler. Boyabat zaten bir nevi bölge hastanesi gibi çalışıyor. Sinop biliyorsunuz 152 yatakla desteklendi efendim bizim dönemimizde. Bunlar gerçekleştirildi. Şu anda büyük yatırım olarak Gerze, Bafra arası otoban ve İstanbul otobanı gündemdedir. Sayın Başbakanımız Sinop'u sahilden İstanbul'a bağlamaya kararlıdır. Kesinlikle bunu 4 sene önce de bir konuşmamızda hem nükleer santrali hem de Sinop İstanbul yolunu gerçekleştireceğini söyledi. Her ikisinin de ülke ekonomisi için çok önemli olduğunu söyledi. Onun için Sinop karayoluyla da sahilden İstanbul'a bağlanacak. Bunu belirtelim. Ayrıca Sinop'un şu anda üzerinde durduğumuz son hadise ise bundan sonra AK Parti iktidarları 12 yıllık bir perspektiften Türkiye'nin geleceğine bakıyorlar. Bu 12 yıl içinde de 9500 kilometrelik bir otoban ağı var. Bu otoban ağı içine biz Gerede, Karabük, Kastamonu, Sinop yolunun otoban olarak alınmasını Karayolları Bölge Müdürü'nden istedik. Hatta bu konuda Meclis Başkanı, ki o da biliyorsunuz Karabüklü, Mehmet Ali Şahin Bey ile birlikte hareket ettik. Kastamonu, Sinop milletvekilleri, Karabük milletvekilleri ve Mehmet Ali Şahin Bey olmak üzere 2 ay önce yaptığımız bir toplantıda Karayolları Bölge Müdürü yaptığı incelemede bu coğrafyanın otobana müsait olmadığını belirtti. Ama imkanlar el verirse gene de yapılabileceğini söyledi. Ama en azından bize bu yolun sıcak asfalt ile veya sıfır asfalt deniyor halk arasında, sıcak asfalt ile kaplanacağını, bunun da bir nevi otoban olacağını, bölünmüş yol olarak otoban olacağını söyledi. Bu da önemli bir haber. Ben altyapı yatırımlardan son olarak doğalgazdan da bahsetmek istiyorum. Doğalgaz ihalesi şu anda bitmek üzere. BOTAŞ bir dahaki senenin ilk 3 ayında buraya doğalgazı getirmek zorunda. Yapmış olduğu ihalede şirketle böyle anlaşma yapıldı. İhaleyi alan şirket ile 15 ay içinde doğalgazı Sinop'un küçük sanayi sitesinin önüne getirecek. Organize sanayideydi eski geleceği yer. Fakat onu uzatarak küçük sanayi sitesinin önüne getirdik. Küçük sanayi sitesinden dağıtımı EPDK'nın lisans vermiş olduğu bir şirket yapacak. Belediye iştirakı olabilir bu. Halkın kurmuş olduğu bir şirket olabilir veya dışarıdan gelen bir şirket olabilir. Kim talipliyse ona verecek, dağıtımı o yapacak. O da bir sene sürerse bu deniyor ki demek ki 2012 yılının sonu veya 2013 yılının başında doğalgaz Sinop'ta evlerimizde yakılmaya, fabrikalarımızda yakılmaya başlanacak. Ben bu kısa süreç içinde kısaca yapmış olduğumuz açıklamalar böyle. İlçelerde birçok işler yapıldı. Bunları tek tek tadat etmiyorum ama belediyeler vasıtasıyla gerekse merkezi idarenin yapmış olduğu katkılar sayesinde ilçelerimizde de birçok hizmetler gerçekleştirildi. Bunların tümünün ben Sinop'ta hayatı daha rahatlattığını ve halkımızın refahına daha müreffeh yaşamasına katkı sağladığını düşünüyorum. İnşallah önümüzdeki yıllarda Halkımızın sofrasındaki ekmek diliminin de fazlalaşacağına şiddetle, kuvvetle inanıyorum. Bu ümit, bu duygular, bu temennilerle tekrar bugünkü başvurumuzun hayırlı olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum ve bugün ve diğer günlerde milletvekili adaylığı için başvurmuş olan tüm arkadaşlarımızın, dostlarımızın, partideki gönüldaşlarımızın hayrına Cenab-ı Hak neler hayrına ise onları gerçekleştirmesini temenni ediyorum. Hepinize saygılar.